Ulan ya gerçekten bu süper kahraman halime var ya ben bile bayılıyorum. Baksana şuraya, insanlar bana ne kadar ilgi duyuyorlar.
Kerem komiser bir fotoğraf çekilebilir miyiz? Çok yakışıklı değil mi ya?
Kerem komiser seviliyorsun. Biliyorum millet, biliyorum, tezahürat etmeyin, şımartıyorsunuz beni.
Hele oğlum senin büyük hayranınım valla. Büyük adamsın Kerem komiser.
Süper kahraman olmak var ya gerçekten harika bir şey.
Gururumuzsun Kerem komiser, şehrimizin kahramanısın.
Biliyorum Hakan abi, biliyorum. Baksana şuraya ya. Kerem komiser bir fotoğraf lütfen.
Kerem komiser akşam yemeğe çıkar mıyız?
Olmaz bayanlar, unutmayın ben evliyim. İyi ki elektrik adama dönüştüm ya, iyi ki, baksana şuraya insanlar beni çok seviyor.
Bak sen şunun şu havalarına ya. Kerem komisere ne olmuş böyle? Günlerdir şehri gözetliyorum. Elektrik adama dönüşmüş. Elektronik süper güçleri var. Gerçekten çok güzel güçleri var yani. İlgimi çekti bayağı bir. Kerem komiser, anlaşılan seninle uzun bir işimiz var. <laughs> Seni şeytani planlarım için kullanacağım.
Canım ailem, bir görseniz var ya insanlar bana ne kadar ilgi duyuyor. Herkes beni gerçekten o kadar çok seviyor ki. Sokakta yürüyorum ya, herkes benimle fotoğraf çekilmek istiyor. İnsanlar gerçekten bana bayılıyorlar.
Evet babacım gerçekten çok havalısın, baksana şuraya.
Tabi bayılacaklar babacım, sen resmen elektrik adamsın. Sen bir süper kahramansın yani, şehrimizi kurtarıyorsun sürekli, tabii ki sevecekler seni.
Bilmiyorum Kerem, ben bu işlerden çok hoşlanmıyorum biliyorsun yani, sana daha önce de söyledim. Yani evet bir süper kahramansın, insanlar seni çok seviyor, şehri falan kurtarıyorsun ama ne bileyim yani. Kötü adamların fazlasıyla dikkatini çekiyorsun, başına bir şey gelmesinden korkuyorum.
Ya Aslı canım benim, benim başıma ne gelebilir? Ben elektrik adamım sonuçta. Kötüler bana hiçbir şey yapamaz. Hepsini yok ederim. Yani vallahi eski halime dönmeye hiç niyetim yok. Ben bu elektrik adam muhabbetinden çok mutluyum yani.
Bence de baba, sen annemi dinleme, boş ver. Biz seni böyle süper kahraman olarak daha çok seviyoruz.
Bilmiyorum Kerem, bu dediklerimi bir düşün yani.
Düşünmeye gerek bile yok Aslı. Ne olacak sanki ya? Ben süper kahramanım. Kimse bana zarar veremez. Aa, gerçekten çok yorulmuşum bugün. İyi bir dinlenmeye ihtiyacım var. Hayır ne olursun bırak beni gideyim ne olursun. Çoluğum var çocuğum var, zarar verme bana.
Kes sesini, çabuk cebindeki bütün paraları boşalt çabuk. Seni bir kere daha uyarmayacağım oğlum, ya cebindeki bütün parayı bana verirsin ya da seni burada yok ederim.
Hayır olamaz, yardım edin. Sesimi duyan yok mu?
Sesimi duyan yok mu? Birileri bana yardım etsin.
Birileri bana yardım etsin. Sanırım birilerinin yardıma ihtiyacı var. İşte şimdi benim zamanım. Hadi bakalım şimdi benim zamanım. Hemen gidip o adamı kurtarmam lazım. Birinin yardıma ihtiyacı var. Çığlıklarını duydum. Yardım edin lütfen. Yardım edecek kimse yok mu bana? Lütfen birileri bana yardım etsin. Ben geldim işte, indir lan o silahı, indir. Yardım edin lütfen. Alo, duymuyorsunuz mu oğlum siz beni? İndirsene o silahı.
Seni benim elimden kim kurtaracak şimdi söyle bakalım. Olamaz ya, etrafta kimsecikler yok, kimse bana yardım etmiyor.
Ne oluyor ya böyle, bunlar beni görmüyorlar resmen, baksana şuraya. Alo beyler, kafayı mı yedim lan ben, yoksa hayal falan mı görüyorum?
Bırak o silahı, gözünü seveyim, çoluğum çocuğum var benim. Hadi gelsin de kurtarsınlar bakalım seni.
Allah Allah, ne oluyor ya, kafam çok fena karıştı.
Kafanın karışmasına gerek yok Kerem komiser. Onlar gerçek değil çünkü. <laughs>
Ne oluyor lan bu ses? Hı? Chucky sen de nereden çıktın?
Ne oldu Kerem komiser? Galiba insanlara yardım etmeye çalışıyordun. Bak şimdi ne yapacağım? İzle şimdi. Elimdeki düğmeye bastım. Onlar gerçek insanlar değiller. Onlar birer illüzyon.
Ne oluyor lan, oyuncak bebeğe dönüştü bunlar resmen. Ne yaptın sen Chucky, ne yaptın?
Sen daha hiçbir şey görmedin Kerem komiser. <laughs>
Ne yaptığını sanıyorsun sen Chucky, bu da neyin nesi, amacın ne senin ha? Şimdi senin işini bitireceğim oğlum. Sürekli karşımıza çıkıp duruyorsun, yeter artık, sinirlerimi iyice bozmaya başladın.
Üzgünüm Kerem komiser ama öyle bir şey olmayacak. <laughs>
Ne oluyor lan, niye gülüyorsun? Hayır.
İşte bu, başardım. Onu tuzağıma düşürdüm. Nasılsın bakalım orada Kerem komiser ha? Söyle bakalım.
Olamaz, ne yaptın sen, yapıştın buraya resmen. Çıkar beni buradan Chucky, çıkar, öldüreceğim oğlum seni.
Bana hiçbir şey yapamayacaksın Kerem komiser, artık benim esirimsin. O yapışkanların arasından çıkman imkansız. Senin için çok güzel planlarım var. Senin bu elektronik güçlerini kendi çıkarlarım için kullanacağım.
Hayır hayır, böyle bir şey yapamazsın. Çıkamıyorum buradan. Bu nasıl bir yapıştırıcı böyle? Çıkar beni, çıkar. Çıkarsan oğlum beni buradan, çıkar diyorum sana bak Chucky, çok kötü şeyler olacak senin için. Buradan çıktığımda var ya, seni asla affetmeyeceğim, haberin olsun.
İşin komik tarafı buradan asla çıkamayacaksın Kerem komiser, biliyor musun? Senin elektronik güçlerinin üzerinde oynayıp seni kendi adamım haline getireceğim. Böylelikle bu şehri ele geçirebilirim.
Yapamazsın bunu oğlum, yapamazsın. Çöz şu ellerimi de göstereyim sana gününü.
Öyle bir şey olmayacak. Şimdi bu makine seni buraya kötü bir karakter olarak aktaracak. Yıllardır bunun üzerinde çalışıyorum. Bir kere daha başarısız olmayı göze alamam. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Basayım şu düğmeye.
Hayır hayır, çıkar beni buradan.
Evet, çalışıyor makine işte. Baksana şuraya, sesleri geliyor. Umarım işe yarar. Uzun zamandır bunun hayalini kuruyordum. Hadi artık çalışsın şu makine, çalışsın.
Hayır, umarım çalışmaz, umarım bozuktur. Kötü adama dönüşürsem var ya, Chucky bana istediğini yaptırır. Gerçekten çok güçlüyüm, elektrik güçlerim aşırı fazla, bu şehri yerle bir ederim.
Benim istediğim de o ya zaten Kerem komiser.
Olamaz, bir şeyler oluyor bana, gıdıklanıyorum. Hayır, galiba işe yarıyor. Hayır hayır, olamaz. Neler oldu bana böyle?
İşe yaradı. Evet işte bu, hayallerim gerçekleşti.
Sen, sen de kimsin? Neredeyim ben? Kimim ben?
Sen kötü elektrik adamsın ve benim hizmetkarımsın, anladın mı?
Seni ben oluşturdum. Ben ne dersem onu yapmak zorundasın. Senin efendin benim.
Tamam efendim, siz ne isterseniz emrinize amadeyim. Sizin istediğiniz her şeyi yapmak benim boynumun borcu.
Güzel. Şimdi sana ilk görevini söylüyorum. İyi dinle beni.
Lan dükkanımı soyuyorlar, lütfen birileri yardım etsin. Çıkın oğlum dükkanımdan, çıkın, ne yapıyorsunuz siz?
Toplayın beyler toplayın, polisler gelmeden var ya ne var ne yok götürmemiz lazım. Kasadaki paraları boş verin, şuradan meyve sebze doldurun. Bunlar paradan daha değerli oğlum artık, toplayın, devir tasarruf devri yani, yeriz bunları bir ay boyunca. Harbiden lan dur, şuradaki market arabalarından birini de ben alayım da onun içine doldurayım şu raflarda ne varsa. Vallahi oğlum benim canım da pasta, dondurma hepsinden çekti ya, ben de bunları çalıyorum o zaman.
Ulan böyle hırsız mı olur ya, gelin para vereyim ya, bırakın dükkanımdakileri. Yardım edin, polis yok mu? Lütfen birileri bana yardım etsin. Ulan gündüz vakti dükkanımı soyuyorlar, çıkın lan dışarı çıkın. Gücüm de yetmiyor ki, üç kişiler ağzımı burnumu kırarlar valla. Aslı polisi, Leyla'yı, Mecnun'u hepsini yok edeceğim, hepsinin işini bitireceğim. Hı, bu sesler ne? Ya, Kerem komiser son anda yetiştin. Yardım et Kerem komiser, dükkanımı soyuyorlar lan Kerem komiser, duymuyor mu beni? Ne oldu buna ya, niye bakmadı yüzüme bile? Bu Kerem komiserin neyi var, neden yardım etmiyor bana, dükkanımı soyuyorlar. Ulan Kerem komiser zamanı mıydı şimdi trip atmanın?
Çocuklar babanızı hiç gördünüz mü ya? Haber vermeden evden çıkıp gitmiş galiba. Gece beraber uyuyorduk, bir baktım yok olmuş sabah yanımdan, bir daha da gelmedi, haber de alamıyorum, telefonları da açmıyor.
Anneciğim belki polis karakoluna gitmiştir.
Evet anne olabilir, karakolda olabilir. Hayır çocuklar, ben de gittim karakola, orada da yok, kayboldu ortadan birden, korkuyorum. Umarım başına bir şey gelmemiştir, umarım gece gece yine nereye gitti ya, bıktım şu, şu... Korkmaya başladım ya, gece gece nereye gitti yine ya. Bıktım artık şu süper kahraman işlerinden.
Bak sen şuraya, demek buradasınız ha. <laughs>
Kerem ne oluyor, ne yapıyorsun sen, neden yıktın duvarı?
Babacım her şey yolunda mı ya? Normalde kapıdan girerdin yani, duvardan girme huyun yoktu.
Anneciğim babama ne olmuş böyle ya, bir kıyafetleri falan değişmiş, baksana göz rengi bile değişmiş. Kerem her şey yolunda mı, korkutma bizi.
Buraya sizin işinizi bitirmeye geldim. Yolun sonuna geldiniz artık.
Kerem bak böyle şaka mı olur, yapma şöyle şakalar, korkuyorum bak, bana yap tamam da çocuklara yapma.
Babacım evet ya, korkuyorum, ne diyorsun sen, ne işinizi bitirmesi?
Baba her şey yolunda mı? Sen, sen sanki iyi değilsin.
Şimdi görürsünüz iyi miyim değil miyim? Alın bakalım. İşinizi bitireceğim sizin. Yok olacaksınız.
Kerem hayır hayır, bu sen değilsin.
<laughs> Alın bakalım.
Aa!
İşte buraya kadardı. Chucky efendimin bana verdiği emri yerine getirdim. Hepsinin işini bitirdim. Baksana şuraya, hareket bile etmiyorlar. İşte buraya kadarmış. Ne oluyor lan bana? Hı? Ne oluyor? Hayır olamaz. Ne oluyor? Bırak beni, bırak. Olamaz, hayır. Bu da neyin nesi? Bunu ben mi yaptım? Hayır, açın gözünüzü ne olursunuz. Olamaz olamaz, baksana şunlara ne hale gelmişler. Hayır, ne yaptım ben böyle?
En son en son hatırladığım Chucky'nin beni bir kapsülün içine hapsettiğiydi. Canım ailem, ne olursunuz açın gözlerinizi, böyle olsun istemedim. Hiçbiri benim suçum değil. Baksana şuraya, hepsi ölmüş. Ulan oğlum, sana bunun hesabını sormaz mıyım ben şimdi? Öldüreceğim o küçük yaratığı, öldüreceğim oğlum, seni bulduğum yerde var ya yok edeceğim.
Kerem komiser bayağı sinirli görünüyor. <laughs> Git bakalım beni orada bulabilecek misin Kerem komiser? Geçmişte bana yaptıklarınızın intikamını aldım.
Neredesin ulan, neredesin? Geldim oğlum, öldüreceğim seni. Ne yaptırdın sen bana? Olamaz, burada yok. Nereye kaçtın? Çık lan ortaya, çık. Olamaz, Chucky'nin yüzünden kendi ailemi yok ettim resmen. Chucky senden var ya, bunun bunun hesabını soracağım oğlum.
Evet beyler, görüyorsunuz değil mi? Bu şehir bundan sonra bizim artık. Bu şehri ele geçirdik resmen. Fakirden ve Kerem komiserden kurtulduk. Artık bizim karşımızda durabilecek kimse kalmadı. Patron sen gerçekten bir dahisin. Onların hakkında yalan yalan haberler yayarak onları şehirden sürgün ettin. Evet, artık şehirdeki insanların yüzüne bile bakamıyorlar. Gittiler bu şehirden, kurtulduk onlardan. Sen bir dahisin. Tabii ki beyler, ne sandınız? İnsanlar beni gazeteci falan sanıyor. Kerem komiserin ne kadar kötü birisi olduğunu, fakirin ne kadar kötü birisi olduğunu gördüler. Her neyse, şimdi ben gidiyorum. Polislerle konuşmam gerekiyor. Siz burada durun beyler. Gidip polislere tembih edeyim. Kerem komiseri ve fakiri gördükleri yerde bitirsinler. Kardeşim bu adam harbiden çok zeki ya. Evet baksana, bir günde hiçbir şey yapmadan resmen şehri ele geçirdi.
Kerem komiser dostum, şimdi ne yapacağız? Baksana şuraya, şehre de geri gidemiyoruz resmen. Murat mıdır nedir o gazeteci adam bizle ilgili yalan yanlış haberler yaptı.
Evet fakir, o adam sağ olsun, artık şehirdeki insanlar yüzümüze bile bakmıyor. Bizi kimse istemiyor, tutuklayacaklar bizi. İkimizi de tuzağa düşürdü, şehrin üstüne kondu resmen, bayağı zeki adam. Ama bu adam henüz kime bulaştığının farkında bile değil.
Ne yapabiliriz ki Kerem komiser, adam şehrin başkanı oldu, biz şehre bile giremeyiz artık.
Fakir dostum, benim çok güzel bir plan var.
Arkadaşlar videoyu kısacık bir bölüyorum, biliyorsunuz videolarımda normalde like istemem fakat videomun daha da öne çıkması için sizin desteğinize ihtiyacım var. Like atarak ve kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Hadi videomuza devam edelim.
Ben şehre gizlice girip o adamın işini bitireceğim. Sen hiç merak etme, tamam mı? Burada bizi bekle. Sen hiç merak etme, tamam mı? Burada benim gelmemi bekle.
Kerem komiser tek başına gitmene izin veremem, ben de seninle beraber geleceğim.
Hayır fakir canım dostum, sen hiç merak etme, bana güvenebilirsin, halledeceğim bu işi. O Murat mıdır nedir, ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Demek bize bulaşırsın ha. Bana kullanmak istemediğim silahımı illa kullandırtacaksınız, gerçekler ortaya çıkacak. Ve oğlum sen bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Evet kardeşim, başkanın emrini duydun değil mi? Gözümüzü dört açmamız lazım. Evet dostum duydum. Başkan Kerem komiserin ve fakirin bu şehre girmesini istemiyor. Onları gördüğümüz yerde işlerini bitireceğiz. Ulan oğlum bunlar ne kadar kötü insanlarmış. Biz Kerem komisere yıllarca komiserim dedik.
Baksana ya, bu gazeteci herkesi kötülemiş beni. Herkes beni kötü birisi olarak biliyor. Şehrin kapısına da polis koymuş içeriye girmeyeyim diye. Buradan giremem, buradan geçmeye çalıştığım anda benim işimi bitirirler. Şehrin arkasındaki gizli kapıdan gireceğim şehre anlaşılan.
Ulan ya şu düştüğümüz hallere baksana, bütün insanlar inanıyorlar. O gazeteci bozuntusu bütün insanları manipüle etti çünkü. Neyse işte gizli kapı burada, belli olmuyor, kamufle ettik bu duvarı. Ulan oğlum Murat, senin var ya işini bitireceğim, göreceksin gününü, çok güzel bir planım var. Hadi bakalım şimdi şu kapılardan içeriye girelim, kimsenin beni görmemesi lazım. Çok dikkatli olmam gerekiyor, sadece polisler değil insanlar da benden nefret ediyor çünkü. İnsanlar artık beni bu şehirde istemiyor, hiçbir insanın beni görmemesi lazım. Şöyle diplerden kenarlardan gideceğim. Benim bir şekilde polis karakoluna girmem gerekiyor ama bunu nasıl yapacağım acaba? Başkanım buyurun, bize emretmişsiniz. Evet başkanım, ne oldu, bir problem mi var yoksa? Yok beyler yok, bir problem olduğundan değil, buraya sizle bir şey konuşmaya geldim. Hani sonuçta Kerem komiser sizin eski komiserinizdi ya beyler, onu gördüğünüz yerde sakın gözünün yaşına bakmayın. Kerem komiser ve fakir artık bir hain, bir daha bu şehre asla giremezler, onları gördüğünüz yerde indireceksiniz. Siz yeter ki isteyin başkanım, onlar zaten kötü insanlar, onların gerçek yüzünü gördük. Evet merak etmeyin. Tamamdır, zaten şehrin kapısının önünde iki tane polis nöbet tutuyor şu anda. Onlar oradayken Kerem komiser asla içeri giremez. Vay çakal vay, baksana şuraya, bir de polislere benim işimi bitirmesini emrediyor. Ulan Murat oğlum, ben sana yapacağımı biliyorum. İnsanlara beni kötü gösterdin. Senin yüzünden toplum içine çıkamıyoruz. Gece olmasını beklemem lazım. Benim bir şekilde karakola girmem gerekiyor süper silahımı kullanabilmek için. Gece vakti karakolda kimse kalmayacak. Hadi bakalım beyler, ben söyleyeceğimi söyledim. Allah'a emanet, kolay gelsin size. Sağ olun başkanım. Ulan oğlum bu yeni başkan çok iyi birisiymiş. Baksana şuraya, herkes onun iyi birisi olduğunu düşünüyor. Her neyse şimdi şehirde bir yerde saklanmam gerek. Gece olmasını bekleyeceğim. Sonra da karakola gizlice gireceğim. Evet dostum, hadi bakalım, gece oldu. Karakolun ışıklarını falan söndürdük, artık gidebiliriz. Evet dostum benim, Kerem komiser yok artık. Sence bundan sonra şehrimizin yeni komiseri kim olur? Vallahi bilmiyorum ki, belki de ben olurum yani. Ulan şunlara bak, şimdiden koltuğuma göz dikmişler. Gerçi onlar da haklı, ne diyeyim ki ben onlara, sonuçta beni kötü birisi biliyorlar. Hadi bakalım şimdi gizli bölgeye girme zamanı, özel silahımı kullanmanın zamanı geldi artık. Evet hadi bakalım, bu bölgeyi benden başka kimse bilmiyor. Burada çok gizli silahlar saklıyorum. Baksana, lazer silahları, süpersonik silahlar falan var burada. Ama asıl olay alt katta, bir süper kahramana dönüştürme makinesi var. Bakalım süper kahraman Kerem komiseri karşınızda görünce ne yapacaksınız? Her neyse hadi bakalım, fazla zaman kaybetmeyelim, bu gece bu iş bitecek. Evet hadi bakalım, işte özel mekanıma geldim. Süper kahramana dönüştürme makinem burada. Artık bir süper kahramana dönüşebilirim. Ulan Murat oğlum, sen gazeteci misin nesin? Sana bunların bedelini var ya çok ağır ödeteceğim. Bizim şehrimize konmak için bizim hakkımızda yalan haber yaptın. Böylelikle bizi şehirden gönderecekti ve şehir ona kalacaktı. İnsanların sevgisini kazanacaktı. Doğrusunu istersen planı da işe yaradı ama o henüz benim planımdan habersiz. Hadi bakalım, çalıştırdım işte makineyi. Şimdi kapsülün içine girelim. Baksana sesleri gelmeye başladı. Makine çalışıyor. Hadi bakalım çalış artık, dönüştür beni, dönüştür. Acelem var, daha fazla bekleyemem. Şu anda kurtarmam gereken bir şehir var çünkü. Midem bulanmaya başladı. Galiba işe yarıyor. Hadi artık, hadi.
İşte bu kadar. İşe yaradı, baksana şuraya, artık bir süper kahramanım. Bu aleti kullanmayalı uzun zaman olmuştu. Doğrusu kullanmak da istemiyordum ama beni mecbur bıraktınız. Bakalım şimdi yapacaklarım karşısında ne yapabileceksiniz? Oğlum sizin var ya çok fena canınızı yakacağım, hem de çok fena.
Evet dostum, gözümüzü dört açmamız gerekiyor. Buraya her an birisi girmeye çalışabilir. Evet dostum. Belli olmaz yani, belki Kerem komiser, fakir falan şehre gizlice bir yerlerden girmişlerdir. Oğlum girseler ne yazar ya, cesaretleri varsalar çıksınlar karşımıza. O Kerem komiser midir nedir, buraya gelsin de gününü göstereyim. Ense tıraşını alırım onun yani. Aynen kanka, doğru söylüyorsun.
Süper kahraman güçlerim sayesinde binanın önündeki adamların ne dediğini buradan bile duyuyorum. Ulan bu söylediklerinizi gelin bir de yüzüme söyleyin cesaretiniz varsa.
Hı, olamaz kardeşim, benim gördüğümü sen de duy, görüyor musun? Kerem komiser dur bakalım orada dur. Hayırdır Kerem komiser, senin burada ne işin var, ne cesaret bu?
Beyler indirin o silahlarınızı, yoksa sizin için iyi şeyler olmayacak.
Elimizdeki silahları da mı görmüyorsun? Pijamaların da güzelmiş Kerem komiser, nereden aldın? Tabi artık polis olmadığın için galiba polis üniformasıyla gezmiyorsun etrafta.
Oğlum bakın benim canımı sıkmayın, defolun gidin buradan diyorum size, sizin de canınızı yakmak istemiyorum. Bu Murat mıdır nedir, ona korumalık yapmayın, gidin hayatınızı yaşayın, bak o kötü birisi.
Biliyoruz zaten kötü birisi olduğunu, yalan haber yaptık sizi şehirden kovmak için. Aynen öyle, biz patronumuzun her zaman arkasındayız, o bize bir sürü para veriyor çünkü.
İyi o zaman siz kaşındınız.
Asıl sen kaşındın, buraya gelmeyecektin, büyük hata yaptın kardeşim, ateş, bitirelim şunun işini.
Evet, o elinizdeki silahların bana işleyeceğini mi düşündünüz oğlum siz?
Kardeşim benim gördüğümü sen de gördün mü? Buna silah işlemiyor. Nasıl olur böyle bir şey, nasıl olur? Kardeşim sen betondan mısın ya, nasıl silah işlemiyor sana?
Ben artık bir süper kahramanım, normal bir insan değilim. Şimdi sizin çok fena canınızı yakacağım.
Kerem komiser dur, özür dileriz, konuşarak halledebiliriz. Evet artık senin adamın oluruz, ne olur bize zarar verme.
Kusura bakmayın beyler, iş işten çoktan geçti. Sizi de o başkanınızın da işini bitireceğim, gelin bakalım. Nasılmış ha, arkamdan konuşuyordunuz, o kadar artistlik yapıyordunuz, ne oldu? Oğlum işte sizi böyle beşe bölerim, akıllı olacaksınız. Baksana şuraya, elleri kolları ayrı bir yerde artık. Ama böylesi size daha çok yakıştı, baksanıza şuraya, bence böyle daha güzel oldu yani. Yorumlarda yazarsınız arkadaşlar, sizce de böyle daha güzel değil mi? Her neyse, o gazeteci bozuntusuna da gününü gösterme zamanı geldi. Bu işi burada bugün bitireceğim artık.
Aklıma var ya bu şehir için mükemmel fikirler geliyor. Bu şehir geceleri ayrı bir güzel gözüküyor, baksana şuraya. Şöyle var ya, aslında şehrin tam ortasına heykelimi falan mı yaptırsam bence çok güzel olur, tam ortaya şöyle. Her neyse istediğimi yapabilirim, sonuçta bu şehrin başkanı benim, öyle birden düşünmeme gerek yok. Aklıma geldikçe yaparım yani.
Hı, koruma sen mi geldin? Gel bakalım, sana da fikrini sorayım bari.
Aynen, koruma geldi. Bak bakalım buraya.
Bir dakika, ne oluyor? Sen sen nasıl girdin buraya? Kapının önünde korumalar vardı. Üstelik senin bu halinle o elindeki testere falan ne? Ne istiyorsun benden Kerem komiser?
Ne istediğimi bence gayet iyi biliyorsun. Canını istiyorum gazeteci. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Senin yüzünden şehrimizdeki insanlar bizden nefret ediyor.
Tamam Kerem komiser, bak haklısın, biliyorum çok yanlış yaptım. Ama yani ne bileyim, bunları telafi edebilirim. Ne olursun bana zarar verme, özür dilerim.
Senin yüzünden şehrimizden olduk. Bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksin. Şimdi senin çok fena canını yakacağım. Yapmak istemediğim şeyleri yapmak zorundayım artık.
Olamaz, ne oluyor, baksana şu Kerem komiserin gözlerine, kıpkırmızı oldu. İlginç de bir kıyafeti var, yani korkmaya başladım. Kerem komiser bana zarar vermeyeceksin değil mi?
Şimdi başına geleceklerden haberin yok. Çok fena canın yanacak. Bana ve fakire attığın iftiraların bedelini ödeyeceksin.
Hayır Kerem komiser, ne istersen veririm, ne olursun bak bütün paramı sana vereyim, yeter ki bana zarar verme.
Senin paran falan umrunda değil. Tek istediğim şey intikam almak. Al bakalım.
Aa, yapma.
Hı, nasılmış söylesene. İşte buraya kadarmış, yolun sonuna geldin, artık hayatta kalma ihtimalin bile kalmadı. Baksana şuraya, onu resmen erittim. Evet işte buraya kadarmış, gördün mü gazeteci bozuntusu seni. Hakkımızda yalan haber yaparak insanları bize düşürüyordun, ne oldu gününü böyle gördün işte. Süper kahraman Kerem komiseri bulaşmak neymiş görmüş oldun. Ama artık senin için çok geç, bir şeylerin farkına varsan bile artık ölü bir adamsın. Her neyse buradan gidebilirim, şehirdeki insanlara gerçekleri açıklayacağım ve fakiri şehre çağırabilirim, artık bizim için tehlike geçti.
Özür dileriz Kerem komiser, bu olanların hepsi bizim suçumuz. Evet Kerem komiser, bizim yüzümüzden bu hale geldi bu durum.
Neyse fakir, Kerem komiser sonunda şehrimize tekrardan döndünüz, suçsuz olduğunuz kanıtlandı.
Evet zengin, hiç sorma, başımıza o kadar şey geldi ama kurtulduk.
Sorun değil çocuklar ama bir daha sakın böyle şeyler yapmayın, tamam mı? Bilip bilmediğiniz şeylere karışmayın.
Aynen öyle Efekan, Ali, bir daha sakın böyle bir şey yaptığınızı görmeyeyim.
Fakir canım benim, bir an gerçekten başka bir kadını öptüğüne inanmıştım. Evet Kerem, ben de senin kötü birisi olduğuna inanmıştım bir an.
Sorun yok, hakkımızda yalan haber yaptılar ama neyse doğru ortaya çıktı.
Evet, o gazeteci bozuntusundan da böylece kurtulmuş olduk.